Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii Mücevherin Kalbi dört gün boyunca Antalya'da atacak. Ee, önemli bir organizasyon, iki bin yirmi üçün ilk mücevher organizasyonu ve çok farklı ülkelerden alım heyetleri burada. Mücevher İhracatçıları Birliği'nin organizasyonu, Mücevher İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda da e, özellikle Premier Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet İshakoğlu'yla değerlendireceğiz bu önemli organizasyonu. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Efendim nasıl geçiyor organizasyon?
Organizasyon işte bugün başladı. Ee, yaklaşık beş yüz on bir ülkeden işte bine yakın alıcı e, organizasyonu ziyaret etti. Sabah çok yoğun bir şekilde girişler oldu. Hatta kapıda izdihamlar oluştu. Ee, bir şekilde çözdük. Ee, herkes çok memnun. Herkes alışveriş, alışverişlerini yapıyor insanlar. Siparişlerini alıyorlar. İnşallah bu siparişler de işte ürüne dönüşür ve e, ülkemizde ihraç olur. Bu şekilde devam ediyor. Herkes çok memnun. Ee, ufak tefek aksilikler vardı. Onları da sabah fuar açılmadan hepsini hallettik, tamamladık. Herkes mutlu bir şekilde devam ediyor. İnşallah ikinci, üçüncü günde bu şekilde devam eder ve e, insanlar memnun bir şekilde e, evlerine dönerler.
Efendim tabii farklı bir format bu. Normal alışılmış fuarların dışında daha samimi bir ortam oluyor ve e, Antalya'da e, yapılıyor. E, pek çok bir firma önemli alım heyetinde burada misafir ediyorsunuz. Bu formatın sektörümüze ne gibi bir katkısı olur?
Bu formatın sektörümüze ne, ne tür bir katkısı olur? Tabii e, fuar takviminin içerisinde değil e, bu format. E, Antalya'da olması, e, burada bir insanların hem tatil havasında hem golflerini oynayacağı, e, golf oynuyor insanlar, işte aktivitelere katılıyorlar burada, hem de alışverişlerini yapıyorlar. Bu formatı yani yayabilirsek, yani bu üçüncü fuar, yani fuar diyoruz biz buna, üçüncü fuar, bunu daha da e, iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte daha da e, katılımı arttırarak çoğaltabilirsek bu da bizim için mutlu bir verici bir şey olur yani.
Şimdi iki bin yirmi üçe başladık. iki bin yirmi iki nasıl geçti? Bir koca yılı geride bıraktık. Sektörümüz açısından, sizin açınızdan iki bin yirmi iki nasıl geçti? iki bin yirmi üçte beklentiler neler?
Ya iki bin yirmi iki tabii ki bizim açımızdan, bizim firma açısından e, iyi geçti. E, tabii ki e, yeni ürün gamlarıyla, e, müşteri, müşteri koyarak, fuarlarda özellikle e, müşterileri çoğaltarak gidiyoruz. Yani büyüyen bir trend var e, dünyada altında. E, Türkiye'de bundan büyük bir pay alıyor e, baktığınız zaman. İşte Amerika olsun, Avrupa olsun, Güney Amerika olsun, buralarda çalışmalar yapılıyor. İnsanlar e, ziyaretlerde bulunuyorlar, fuarlara katılıyorlar.
E, tabii ki bunları e, şeyinde alıyorlar, e, seberesinde tabii ki alıyorlar. Yani e, iki bin yirmi iki iyi bir sezon, iyi bir se-, seneydi şey için, altın sektörü için, mücevher sektörü için özellikle iyi bir seneydi. iki bin yirmi üçün yani aslında baktı, baktığınız zaman iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, yirmi beş kuyumculuk için önü açık görüyorum ben. Yani özellikle üretim yapan ülkeler için önünün açık olduğunu düşünüyorum. İnşallah böyle bu şekilde devam eder yani.
Kolaylıklar dileriz.
Teşekkür ediyorum.
İyi fuarlar.
Çok sağ olun. İyi günler.